Merhaba arkadaşlar. Gecenin bu saatinde sizinle video çekiyorum. Bakın saat 4. Hatta gece demeyelim, biz buna sabah diyelim. Ben saate bakmadığım için gece dedim. Kusura bakmayın. Bugün ne yapacağımızı anlamışsınızdır. Yine birkaç Elif karakteri yapacağız. Sabahtan gece çıkamadığım için üzgünüm arkadaşlar. Biraz başka işlerim vardı yani. Evde değildim. Şey yoktu. Aslında ben böyle hiç şey yapmamıştım. Hiç sıfırlamamıştım. Bir de kıyafetiyle altının çıkmadığını biliyorum arkadaşlar. Hatta gözlerini çıkartmayı da bilmiyordum. Onu da öğrendim. Şimdi sadece saçlarından başlamayacağım. İlk başta gözleriyle ağzından başlamak istiyorum. Hatta ondan önce kıyafetinden başlamak istiyorum. Bunu da yaparken çok dikkatli olmak istiyorum. Tatlı karakter yapmak istiyorum. Çünkü yaptığım çoğu karakter çok tipsiz oluyor. Benim Angel'imden başka güzelim yok zaten de. Siz de biliyorsunuz bunu. O yüzden ama askeri kıyafetini arıyorum, bulamadım. Yok mu? Asker kıyafeti var sanki arkadaşlar. Bu neymiş ha? Bu arada arkadaşlar ben karakter çoğaltamıyorum. Erkekler az. Kızlar onları eziyor yani. Karakter çoğaltmayı bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Hiç güzel kıyafet yok gerçekten. Keşke kendimiz tasarlayabilsek kıyafetleri ama maalesef. Ne yapalım? Şu nasıl? Evet, bu olsun, tamam. Ama şunlar gözükmesini istemiyorum. Evet, buna benzer bir şey arıyorum. Bu olabilir. Buna bakın, bu olabilir, bu. Tamam, bu olsun. Evet. Bu arada çoğu karakterimizi de düzelteceğiz bu bölümde arkadaşlar. Nasıl kol olabilir? Evet, bu güzel durdu sanki. Biraz diğerlerine bakayım. Uuu, çok uzun oldu. Çok uzun oldu gerçekten. Ama hoş duruyor sanki. Ne dersiniz? İsterseniz böyle kısa kollu da yapabilirim. Ama üstünde desen olsaydı çok hoş dururdu. Ya mesela atıyorum siz buraya kalp yapsanız daha güzel olurdu. Beyaz olmasını istemiyorum. Şu tonlarda, hatta şu tonlarda.
Beyaz oldu, beyaz olsun. Kolları da beyaz olsun arkadaşlar. Altına gelince bu güzel oldu sanki arkadaşlar. Ama tatlı bir şey yapacaksam, pardon arkadaşlar, kuşum biraz çırpınıyor. Tamam, bu olsun. Tişörtün şeyini değiştirelim o zaman. Ha, uzanma mı? Böyle olsun. Ama ben böyle istemiyorum. Ben böyle istemiyorum. Ben böyle istiyorum. Orası kalacak artık öyle. Daha siyah olmasını istiyorum. Ama şu tarafı biraz. Aynen biraz siyah olsun. Bu tarafı biraz grimsi. Şöyle bir şey olsun. Dedik, içine yaptık yani. Tatlı dediğimizde kırmızı bir tişört yok. Bir sonlarda bir tişörtün olsa. Altından tamam, orası siyah olabilir. Kırmızı olsa. Evet. Tişörtüne uymadı ama bu renk. O yüzden bu olmayacak. Rengini değiştiremem hemen. Peki maviye ne dersin? Peki hoşuma gitmedi, evet. Bulacağız şimdi sana bir renk. Bak, mor güzel oldu. Mor hoşuma gitti. Bundan sonra gözlere geleceğiz arkadaşlar. Keşke daha uzaktan bakabilsem. Nasıl gözünü? Aa, neyse böyle bir gözü böyle olsun arkadaşlar. Çok tatlı oldu gerçekten. Göz rengi iyi gibi. Onun saçını yapınca bakacağız. Hatta ondan önce saçını yapalım. Aklıma gelmedi bu benim. Şu gözünü de bir gönderelim. Saçlarına geldiğimiz zaman kakülden mi başlasam? Hayır.
Genellikle kedileri çok severim arkadaşlar. Ama köpeklerle de çok seviyorum. Şöyle bir değişiklik yapacağım. Diyeceğim ama yapamaz. Yapamaz ya. Bu nasıl bir şeymiş? Yani gerçekten güzel bir şey bulamıyorum. Hatırladığım kadarıyla hiç böyle bir şey yapmamıştık. Belki bu olabilir, bu olabilir. Hiç yandan sarkmalı bir şey yapmamıştık diye hatırlıyorum. Bir tavşan tatlılığına bakın. Sanırım bu olacak. Evet, bu olacak. Renklerine geldiğimiz zaman kulaklarının içi çok açık pembe olur diye biliyorum tavşanların. Şurası beyaz olacak. Ama saçın rengi de gitti, olmadı bu. Saçının rengi gitti. Oo, çok kötü oldu. Ben böyle beyaz saç sevmem ki arkadaşlar yani. Nasıl da başka değiştirelim biz bunu. Biraz renk deneyelim. Sarı güzel oldu sanki. İlk defa bu kadar da şey yapıyoruz arkadaşlar. Normal yapıyoruz. Diğerleri hep şey gibi geliyor. Değil mi size? Böyle yapsam ya da öyle yapacağım. Yani kapalıydı az önce. Bir göz. Şöyle bir gidelim. Hareket eden ağızlara merak edeceğim. Bir onlara bakacağım. Çok komikler. Bir tanesini denemek istiyorum. Hatta şunu da. Hatta bunu da. Bir taneden fazla denedik. Bazı hiç olmadı. Bir dönelim. Evet. Dön. Sanırım şu 7'deki güzeldi. Aa, aa. Bunlar çok güzelmiş. Sanırım bunlar makyaj yaptıkları yani şey gibi duruyor. Aa. Oo. Bunu hiç sevmedim. Oo.
Aa, çok güzeller. Daha önce hiç böyle denemediğimizi biliyorum ben de. <laughs> Benim kararım bu arkadaşlar. Kaşlarına gelince neden iki tanesini birden yapmadı anlamadım. Böyle daha güzel sanki. Yoksa böyle daha güzel. Böyle daha güzel sanki. Kaşının biri oldu biri olmadı. Acaba şey olabilir belki, evet. Pembe olsun arkadaşlar. Bunlar neydi? Üstünü yapmıştık gördüğünüz gibi. Eldivenlere bir bakmak istiyorum. Bilezik gibi olan eldiven varmış böyle. Tamam. Şu olsun arkadaşlar. Üstteki pembe olsun aynen. Şu tonlarda, hatta şu tonlar. Şu tonlarda bir bilezikte. Altındaki de biraz kırmızı ya da mavi olabilir. Ha, mavi ya da mor olabilir. Evet, mor olsun. Bu arada saçın şeyini yapamıyoruz. Bakın şu sarıda düzeltemiyoruz herhalde. Burada ayakkabılar var. Ama ayakkabıya ihtiyacı yok gibime geliyor arkadaşlar. Çünkü zaten üstündeki bayağı hoş duruyor. Bunu normal ev kızı gibi gösteriyoruz şu anda. Bunlara da hiç girmiyorum. Buraya geldiğimizde ne varsa? Ha, tavşan kraliçesi yaşasın diyorsun. Burada tavşan prensesi oluyorum, yaşasın diyorsun öyle. Ama şapka takmayı hiç düşünmüyorum çünkü çok kötü duruyor sanki, bakın. Ben bir tek bana zaten ne dedi? Tavşan kuyruğuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Beyaz bir renk istiyorum. Bembeyaz olsun.
Evet arkadaşlar. Bunlar ne? Bunlar hiç uğraşmayacağım. Evet arkadaşlar. Ben başka ne demiştim unuttum arkadaşlar. Hatırlarsam şunları mı gösterecektim arkadaşlar? Evet. Bakın Leo çok sakin durmuyor. Yani ben bu karakteri de böyle yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu arada Hinata'yı görmeyenler görebilir şu anda. Janet, Ses, Elsa. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve o dediğim şeyi unuttuğum için kusura bakmayın lütfen. Bay bay, görüşmek üzere.